Türkiye'de e-ticaret sektörünü nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, Türkiye'de e-ticaret sektörü aşağı yukarı dünyayla paralel başladı zaten. bin dokuz yüz doksanlarda e, henüz daha Türkiye'de internet servis sağlayıcılar varken ilk olarak tahmin ediyorum çiçek e, gibi bir e, şey üzerinden çıktı e-ticaret ve aşağı yukarı dünyayla at başı teknolojik olarak gelişti ama tabii hacim olarak elbette e, özellikle Batı ülkelerinden biraz daha geride kaldı. Ancak Türkiye genç bir nüfus e, bildiğiniz gibi ve bu genç nüfusla ilgili en önemli avantaj da e-ticaretin şu andaki ikinci aşaması olarak düşünmek lazım. O da işte yavaş yavaş e, e-ticaretin artık sosyal medyalara doğru kayacağınızı, kayacağını ve e, bu yeni medyalar üzerinden yapılacağını görüyoruz. E, işte örneğin Facebook F-ticaret diye yeni bir kavramla ortaya çıkıyor. E, keza yine bu e, Türkiye'deki sosyal alışveriş sitelerinin, sosyal fırsat sitelerinin de e, Türkiye'deki e-ticaret hacmine e, ciddi anlamda katkıda bulunacağını düşünüyorum. Bütün bunları e, Türkiye'nin, e, Türk insanının sosyal medya kullanma alışkanlığıyla birleştirdiğimiz aslında çok ciddi bir potansiyel var. E, buradan işte e, insanların özellikle e, birbirine önermeleriyle ortaya çıkabilecek bir e, potansiyel ticaret, tabletler üzerinden e, işte gösterilen bir reklamın anında e, satın almaya dönüşmesiyle ilgili bir e, ticaret potansiyeli var. E, teknolojik olarak bütün bunların altyapısı hazır. Türkiye'de de bu konuda çok iyi uygulama geliştiriciler var zaten. Çok ticari zekası yüksek e, girişimcilerimiz de var. Dolayısıyla bu yeni jenerasyonla birlikte Türkiye'de e-ticaretin değil ama e-ticaretin bir sonraki aşaması olan sosyal ticaretin çok yükseleceğini düşünüyorum.